Son 5 yıldır sürekli şiddet görüyorum. Sürekli aldatılıyorum. İki tane çocuğum var benim. Bir oğlum var, bir kızım var. Bu dayak sürecinde hani şimdi ben evlatlık bir çocuğum. Ben annesiz babasız büyüdüm. Hani çocuklarım aynı sürece maruz kalmasın istedim. Yani 5 yıl yaklaşık çekiyorum. Arabadan atıldım, hastanede dayak yedim, acil kayıtları var. İntihar ettim. Tekrar tekrar evde dövüldüm. İş yerinde, bankada, yani aklınıza neresi geliyorsa her yerde şiddet gördüm. Kimse arkamda destek olmadı. Ne yapmam gerekiyor bu adamdan kurtulmak için? Ben bu adamın elinde bir gün öleceğim. Boşanayım, hani beni o şekilde öldürsün. Ne diyor? Ömür boyu tavana bakmak istiyorsan, ömür boyu yatağından bile kalkamayacak hale geleceksen tabii ki benimle boşanabilirsin, kabul ediyorsan. Ben bunu göze aldım. Sakat kalacaksın diyor. Bugün diyor Adana'da diyor her yere diyor bir yerde kemiğin olacak diyor. Sosyal medyaya düştükten sonra şu an hiçbir şey yapmadı. Ama bekliyorum. Arabadan aşağı attı beni. Arabadan aşağı atınca beni dövmeye başladı. O zaten sosyal medyada paylaştığım görüntülerin bir kısmı da o güne aitti. Tekmeledi. Benim panik atağım var. Ben orada panik atak geçirdim. Öz annemle ilgili onu dedim ölmeden bir kere görmek istiyorum dedim. Hayır dedi. İhanet etmedim. Herhangi bir şekilde karşı tarafa bir zarar vermedim. Ve benim komşumla evli şu an. Benim apartmandaki komşumla evli. Boşandıktan bir hafta sonra evlendi.